Bilgenin Gayesi. Yazar Ali Muhammed'in Kaimi Abdullah Haşim Eba Sadık Münihselam. Bab 26. Mesh ve Hayvanlar Aleminin Harikaları. Yasaklandıkları şeylerden vazgeçmeye yanaşmayınca da onlara aşağılık maymunlar olun dedik. Mesh, İslam'da pek bilinir olan Kur'an'da ve Muhammed ve Ehli Beyt'inin selam onlardandır hadislerinde adı geçen bir kavramdır. Mesh, insan evladının insandan hayvana dönüşmesidir. Kur'an'da şöyle geçer. Yasaklandıkları şeylerden vazgeçmeye yanaşmayınca da onlara aşağılık maymunlar olun dedik. Çoğu Müslümanlar bunun ani olan direkt dönüşüm olduğunu düşünüyor. Yani Allah'ın lanetine uğradığı için bir insan şekil değiştirerek hayvana dönüşüyor. Fakat bazı Şii tarikatları bunun insan ruhunun ölümünden sonra insan bedeninden hayvan bedenine göç etmesi olduğuna inanıyor. Kısacası hayvan olarak reenkarne etmek. İmam Ahmed El Hasan Münihselam buyurdu ki, mesh ölümden sonra gerçekleşiyor. Bir gün İmam Ahmed El Hasan'a Münihselam sordum. Bütün hayvanlar mesh midir? İmam Münihselam buyurdu. Hayır oğlum. Kurban edilen bütün hayvanlar mestir. Bir gün bacımız Aliye Hallal bana babasının hep sorduğu bir soruyla geldi. Babası Sistani'nin Pakistan'daki temsilcisiydi. O bir umutla belki babası iman eder diye benden şu soruyu İmam Ahmed El Hasan'a Münihselam iletmemi istedi. Ben İmam'a Münihselam dedim. Pakistan'da Sistani'nin temsilcisi olan Şii bir doktor var. Çok uzun zamandır merak ettiği bir sorusu olduğunu ve kimsenin buna tatmin edici bir cevap veremediğini söylüyor. Soru şu ki, Allah'ın bizden onun uğruna hayvan keserek kurban etmemize ne ihtiyacı var? İmam Münihselam buyurdu. Bu soruya cevap vereceğim. Bunun nedeni şu ki, bu hayvanlar geçmişte insandılar. Onlar Allah'ı inkar ettiler. Allah da onları koyun, inek, buzağı ve diğer benzeri hayvanlara dönüştürerek meshe dönüştürdü. Ve onların Allah yolunda kurban olarak kesilmesi büyük intikamcı adına onlardan alınan intikam ve öte yandan onlara karşı büyük bir rahmettir.
Onların boğazlanmaları Allah'ın Rahman ve Rahim sıfatlarının tecellisiyle günahlarını siler ve mümin bu amel ile onları kesmekle Allah'a yaklaşır. Ve kesim sırasında hayvanın, özellikle de koyunun bıçağı boğazına dayandığında çoğu zaman teslimiyet halinde olduğunu görürsün. Çünkü hesap vaktinin gelip çattığını bilir. Bütün hamdler alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Ben dedim, mest olan hayvanı mest olmayandan nasıl ayırt ederiz? İmam Münhisselam buyurdu. Cinsel ilişkide olma şekliyle insanlar gibi ilişkiye giren her hayvan mesttir. Ben sordum. Mest, önceki enkarnasyonlarını ve insan olduğu hayatlarını hatırlar mı? İmam Münihselam buyurdu. İnsan mest olarak, diyelim koyun veya kedi olarak enkarne ettiğinde, yani insan bir hayvan olarak enkarne ettiğinde hafızasından hiçbir şey silinmez. Bu, onun için bir azap olsun diye hatırlar. Hatırlamasaydı o zaman bu bir azap olmazdı. Azap budur. Bundan daha zor bir azap var mıdır? Bu çok acı vericidir. İnsan olduğu hayatı bilerek hatırladığın halde bir hayvan gibi yaşamak. Mümin mese girebilir mi? Bir gün bu davanın başında Mısır'daki evime bazı misafirler gelmişti. Onlar beni ziyaret etmek için Irak'tan Mısır'a gelmişlerdi ve onlar bu davaya ilk inananlardandı. İmam Münihselam bana onların Adem Aleyhisselam, Hamza Aleyhisselam, Cafer Aleyhisselam ve Ammar'ın Aleyhisselam reenkarnasyonları olduklarını söylemişti. Onlarla tanışmak ve mütevazi binamızda onları ağırlamak beni çok heyecanlandırdı. Onları layıkıyla ağırlamak istiyordum. Ama o zamanlar fazla param olmadığı için gelmelerine yakın tedirgindim. Ancak onlar gelmeden önce bir buzağı almak için yeterince para biriktirmeyi başardım. Geldiklerinde onları kasap dükkanına götürdüm ve Hamza Aleyhisselam buzağı kurban ederek beni onurlandırdı. Ne de olsa Abdülmuttalib'in Aleyhisselam zamanında benim kardeşimdi. İmam Münihselam bana dedi, onun kim olduğunu biliyor musun? Ben dedim, buzağının mı? İmam Münihselam buyurdu, evet. Ben dedim, hayır, lütfen söyle bana, sana feda olayım. İmam Münihselam buyurdu, o, Abdülmuttalip oğlu Hamza'yı öldüren Hind'in kölesi Vahşi'dir.
Bu onun hayvan olarak son enkarne edişiydi ve bir sonraki gelişinde insan olarak geri dönecek. Ben dedim, Peygamberin ona ve ailesine selam olsun zamanından beri hayvan olarak mı enkarne ediyor? İmam Münir buyurdu. Evet, her birinde Hamza'ya yaptığından dolayı kesildiği 1000 enkarnasyon geçirdi. Ben dedim, o İslam'ı kabul etmemiş miydi? İmam Münir buyurdu. İslam'ı kabul etse bile Hamza'yı öldürmenin ve peygamberi ona ve ailesine selam olsun incitmenin bedelini bu hayatta ödemek zorunda kaldı. İslam'ı kabul etmek onu cehennem ateşinden kurtardı ama karmadan kurtarmadı. Ben dedim, mes tüketmek iyi bir şey mi babacığım? İmam Münir buyurdu. Kırmızı etlerden her zaman uzak durmaya çalış. Çünkü bu iyi değildir. Ben dedim, yani en iyisi hiç yememek mi? İmam Münir buyurdu. Oğlum, en iyisi sebzelerdir. Ben imama Münir dedim ki, babacığım, domuz dışında yeryüzündeki bütün hayvanların bir faydası var mıdır? İmam Münir buyurdu. Kesinlikle oğlum. Dedim ki, yani dişlerinden derisine ve her şeyine kadar mı? İmam Münir buyurdu. Evet, her birinin bir faydası vardır. Ben dedim, öyleyse örneğin benim evimde bulunan kaplan da mı? Onun derisi, dişleri veya kafası ya da maymunlar da mı? İmam Münir buyurdu. Onlar mumyalanmıştır. Bu yüzden bir işe yaramıyorlar. Bu kalemunlar. Ben dedim. Peki ya benim bu kalemunumu? O yaşıyor. İmam Münir buyurdu. Bu orak hücre anemisine iyi gelir. Ben dedim. Nasıl iyi gelir? İmam Münir buyurdu. Hasta çıplak halde uzansın ve bu kalemun onun bedeninin üzerinde dolaşsın. O iyileşecektir. Kaplanlar. Ben dedim, Sübhanallah, ya kaplanlar? Mumyalanmamış olanlar? İmam Münir buyurdu. Epilepsi hastası onun karaciğerini ve kalbini yerse şifa bulur. Bu, travma veya psikolojik bir durumun sonucu olan epilepsi hastaları içindir. Bu tedavi nöbetlerin sürekliliğini azaltacaktır. Cennet kuşları. Ben İmam Ahmed El Hasan Münirselam'a sordum. Peki ya epilepsiyle doğan kişi? İmam Münirselam buyurdu. Hasta zihinsel engelli veya sakat olmadığı sürece bunun da bir tedavisi vardır. Ben dedim, bunun tedavisi nedir babacığım? İmam Münirselam buyurdu. Cennet kuşları. Ben dedim, bu dans eden kuşları biliyorum.
İmam Münselam buyurdu. Hasta kadın ise kuşun anüsü onun vajinasının üzerine konur. Hasta erkek ise kuşun anüsü erkek hastanın anüsünün üzerine konur. Dedim ki, ve bir dakikalığına öylece konulur ya, nasıl? İmam Münselam buyurdu. 3 ila 5 dakika aralığında konulur ve tedavi hasta iyileşinceye kadar her gün tekrarlanır. Hastanın iyileşmesi için gereken süre vakadan vakaya değişir ve bu vakanın ciddiyetine de bağlıdır. Balıklar. Ben dedim, babacığım, kardeşlerden biri erkeklerde olan düşük cinsel dürtünün çaresini soruyor. O, Münselam buyurdu. Oğlum, erkek balık al ama dişi değil, erkek balık olduğundan emin ol. Sadece tuz ile pişir. Balığa başka bir şey katma ve onu sorunu olan kişiye yedir. Başka bir seferinde Abdülsettar Kazım'ı gölden birkaç küçük balık yakaladı. Ve İmam Ahmed El Hasan Münselam bunu görünce şöyle dedi. Yakaladığın balık yiyecek olarak kullanılmayacak kadar küçükse onu göle geri götürmelisin. Yılanlar. Bir gün ben imama Münselam dedim. Buradakilerden bazıları bana kelliğin çaresini soruyorlar. İmam Ahmed El Hasan Münselam buyurdu. Doğal kellik bilindiği gibi saç foliküllerinin ölmesiyle oluşur. Çare yılanın yağı veya iç yağıdır. Ancak bu herkeste sonuç vermez. Bu tedaviye erken başlayanların saçlarının geri gelme şansı daha yüksek olur. Ancak yıllar önce saçlarını kaybedenler bu tedaviden fayda görmezler. Yılan özel yöntemle pişirilirse ondan katı veya sıvı yağ çıkar. Saç için son derece faydalı olan da budur. Bir başka yöntem daha var. O da bir yılan alıp karnını kesmek. Sonra içine buğday ve arpa dikmek. Sonra büyümesini beklemektir. Büyüdükten sonra bir blenderda öğüterek buğday ve arpayı sıvı haline getirirsiniz ve ardından tamamen kurumaya bırakırsınız. Daha sonra 3 günde bir olmak üzere birkaç kez başınızı ovalayarak uygularsanız ve yeni saçlar çıkar, foliküller yeniden canlanır. Ancak maddeyi ovmadan önce maddenin gözeneklere geçmesi için kafayı çok iyi yıkadığınızdan emin olun.
Ben sordum. Herhangi bir yılan işe yarar mı? İmam Münnisselam buyurdu. Evet. Ben dedim. Yılan önce mi öldürülür yoksa yaşarken mi karnı açılır? İmam Münnisselam buyurdu. Karnı açılır, sonra öldürülür. Fakat kafasını kesmeyin. Bırakın kafası kalsın. Çünkü kafası ezilmedikçe ölmez. Ve bir bıçakla ağzından karnına kadar açıp buğday ve arpayı yerleştirip bir süre sonra hava durumuna göre sulayabilir ve büyümesi için uygun ortamı sağlayabilirsiniz. Biz de İmam'ın Münnisselam bize söylediği gibi yaptık ve bir hafta sonra İmam'a Münnisselam sonuçları gösterdik. Dedim ki, tohumların bir kısmı yılanın içinde yetişip çıktı. Bir kısmı da karnının dışına çamura düştü ve yılanın dışında büyüdü. Yılanın içinde büyüyen tohumlar koyu yeşil, dışarıda büyüyenler ise açık yeşildir. İmam Münnisselam buyurdu. Bırak bir hafta daha kalsın ve yılanın içinde büyüyen koyu olanları al. Aradan bir hafta geçtikten sonra İmam Münnisselam buyurdu ki, evet, şimdi onu yerinden sök, kökleriyle birlikte kaldır. Artık yılanlardan yeterince beslendi ve şimdi tıbbi değeri yüksektir. Şimdi onu harmancıda harmanlayabilir veya kurutabilir, ardından toz haline getirebilir ve biraz yılan yağı ile karıştırabilirsin. Ayrıca yılanın leşini çıkarıp kurutabilir, sonra öğütebilir ve karışıma ekleyebilirsin. Ama çok kötü bir kokusu olacaktır. Yarasalar. İmam Ahmed El Hasan Münnisselam yarasaların faydaları hakkında şöyle buyurmuştur. Ayrıca istersen bir yarasa yakala ve bırak güneşin altında kurusun. Sonra onu öğüt ve yılan karışımını sürdüğün yere sür. Bu saçı uzatır, ona parlaklık verir ve güzel yapar. Kına ile de kullanıldığında saça ekstra özel güzellik verir. Sadece yüksek kaliteli kınayla yarasa karışımı ile karıştır. Yarasa ve kına karışımını kadınların saçlarını uzatır ve güzelleştirir. Arılar. İmam Ahmed El Hasan Münnisselam buyurdu. Arıların peygamberlerle bazı benzerlikleri veya benzer yetenekleri vardır. Örneğin arılar geleceği tahmin edebilirler. Köpekler. Ben İmam Ahmed El Hasan'a Münnisselam sordum. Haskiler necis midir?
O Münihselam buyurdu. O köpekgillerdendir. Bu yüzden necistir. Ama köpeğin tamamı değil, sadece salyası necistir. Köpeklerin pek çok büyük nitelikleri vardır. Murdarlığına gelince, murdar olan köpeğin salyasıdır. Güvenlik amacıyla köpek beslemek caizdir. Ava gelince sana bir faydası olmaz. Çünkü ağzında ne taşırsa necis olur. Zevk için köpek yetiştirmek ise caiz değildir. Kafes kuşları. Birisi İmam Ahmed el-Hasan'a münihselam sordu. Benim evimde kafes kuşları var. Bu caiz midir? Kuş pisliği necis midir? İmam Ahmed El Hasan münihselam buyurdu. Ben insanların kafeste kuş beslemelerinden hoşlanmıyorum. Kuş pisliğine gelince necis değildir ve bir zararı yoktur. Domuzlar. İmam Ahmed El Hasan münihselam buyurmuştur. Domuz hiçbir faydası olmayan tek hayvandır. Gekolar. İmam Ahmed El Hasan münihselam buyurdu. Gekoya bakar ve kadınlara nasıl baktıklarına dikkat edersen hayretler içinde kalırsın. Gekonun bir kadına banyodayken, üzerini değiştirirken ya da çıplakken nasıl gözünü diktiğine dikkat et. Ona çok garip bir şekilde baktığını göreceksin. Bunun nedeni gekonun insanlara cinsel olarak ilgi duymasıdır. Ben dedim, bu onların tür olarak mes olduklarından dolayı mı? İmam Münihselam buyurdu. Hayır oğlum, onların sadece olarak yaratılışı bu şekildedir. Dedim ki, onları görürsem öldüreyim mi? İmam Münihselam buyurdu. Evet, öldür. Çünkü onlar son derece necistirler. İki maymun. Bir gün elime mumyalanmış iki babun kafası geçti. Ben kardeşim Ali Reza ile Almanya'yı dolaşıyordum. Nihayet eski bir dükkana rastladık. Bu iki kafayı orada bulduk ve bana tanıdık geldiler. Velhasıl onları alıp çıktım. Daha sonra babamla konuşurken olanları ona anlattım. Ben babama münihselam dedim. Babacığım, bunlar Harmele ve Ömer bin Sa'd mıdır? Allah onlara lanet etsin. O münihselam buyurdu. Hiç şüphe yok ki onlardır. Allah onlara lanet etsin.
Her hastalığın bir tedavisi vardır. Doktor İrfan Alamgir. Bu büyüleyici bapta İmam Ahmed El Hasan Münnisselam, insanlığı iki zayıflatıcı olan epilepsi ve orak hücreli anemi hastalıkları da dahil olmak üzere bir dizi tıbbi rahatsızlığın şifası için bilgilendiriyor. Ne yazık ki son gelişmelere rağmen modern tıp her ikisi için de kesin bir tedavi sunamamaktadır. Örneğin, beyindeki anormal elektriksel aktivite patlamasının ardından tekrarlayan nöbetlerle karakterize edilen bir hastalık olan epilepsiyi ele alalım. Epilepsi, bilinç kaybına, beyin hasarına ve ciddi yaralanmalara neden olabilir. Aynı zamanda hem hastalar hem de yakınları için önemli bir sosyal ve psikolojik yüktür. Tedavi esas olarak hastaların yaklaşık 1/3'ünde ne yazık ki etkisiz olan ve hastaların %20'sinde herhangi bir tedaviye hiç yanıt vermeyen antiepileptik ilaçlarla yapılmaktadır. Antiepileptik ilaçlarla nöbet sıklığını azalttığı durumlarda bir dizi yan etkiler ile birlikte gelirler. Daha yaygın olanlardan bazıları şunlardır. Ancak bunlarla sınırlı değildir. Mide bulantısı, ishal, bulanık veya çift görme, baş dönmesi, baş ağrısı, uyuşukluk, halsizlik, koordinasyon ve denge sorunları, kilo alımı, titreme, saç dökülmesi, düzensiz adet görme, şişmiş diş etleri, kızarıklıklar, ağız kuruluğu ve benzeri. Neyse ki daha az yaygın olan daha ciddi yan etkiler açısından antiepileptik ilaçlarla intihar eğilimine, karaciğer sorunlarına ve ayrıca akut pankreatit, Stevens-Johnson sendromu, kanama bozuklukları ve anafilaksi gibi bazı hayatı tehdit eden durumları neden olabilir. Daha da uzatabilirim ama asıl mesele şu: epilepsi gibi durumları tedavi etmenin daha az zararlı ve daha etkili yolları varsa en azından alternatifleri araştırmak gibi bir görevimiz yok mu? Tıbbın babası olarak anılan Hipokrat, Salgınlar adlı kitabında şunları yazmıştır. Hekim geçmişi anlatabilmeli, şimdiyi bilmeli ve geleceği öngörebilmelidir. Bu şeylere aracılık etmeli ve hastalıkla ilgili olarak iki özel hedefi olmalıdır. Yani iyilik yapmak veya zarar vermemek.
İmam Ahmed El Hasan'ın Münihselam buyurduğu tedaviler onun tüm ilimlerdeki mükemmel bilgisinden gelir ve ilahi otoritesinin bir delilidir. Bazı tedaviler tuhaf ve hatta rahatsız edici görünebilir. Ancak bu onları reddetmek için yeterli bir sebep midir? İlaç şirketleri her yıl yeni ilaçları piyasaya sürmek için milyarlarca dolar harcıyor. Bunların çoğu kabul edilemez derecede risk taşıdıkları için ecza dolaplarımıza asla ulaşmıyor. Kamu kullanımı için onaylandıklarında birçoğu daha kabul edilebilir yan etkiler için ömür boyu bağlılık ve dikkatli izleme gerektirir. İmam Ahmed El Hasan'ın münihselam tedavileri güvenlidir. Ömür boyu uyum veya izleme gerektirmez ve her zaman ucuzdur. Bu nedenle ilgilenen herkesi bu mübarek imamın münihselam tedavileri hakkında daha fazla araştırma yapmaya davet ediyoruz. Bırakın sonuçlar konuşsun. Hayvan kaynaklı tedaviler konusunda Çin ve Ayurveda tıbbı da dahil olmak üzere eski şifa gelenekleri bir dizi tıbbi sorunu tedavi etmek için çeşitli farklı hayvanlardan elde edilen malzemeleri kullanmıştır ve hala kullanmaktadır. Modern Batı tıbbı da en büyük atılımlardan bazılarını sağlayan aşılar ve zehirler gibi en olmaz maddelerden bazıları ile hayvanlardan çıkarılan moleküllerden önemli ölçüde yararlanmıştır. Hayvan refahı söz konusu olduğunda nesli tükenmekte olan hayvanların yok olmasına neden olan avlanmayı savunmuyoruz ve hayvanlara zulmün hiçbir türünü desteklemiyoruz. İnsanlığı etkileyen en belalı hastalıklardan bazılarını iyileştirmek için modern bilimin araçlarıyla hayvanlardan aktif maddeleri insanca çıkarmanın ve incelemenin mümkün olduğuna inanıyoruz. Son olarak hiç şüpheniz olmasın ki Allah'ın ve halifelerinin her derde devası vardır. Tüm büyük dünya dinleri Allah dostları tarafından gerçekleştirilen mucizevi şifa örnekleriyle doludur. Bir tıp doktoru olarak insanlığın kanser, kalp hastalığı, Alzheimer gibi hastalıkların belasından ve son taksiti Covid-19 olan sayısız enfeksiyonlardan kurtulduğunu görmek en içten dileğim. Tek yapmamız gereken kendimizi Allah'ın önünde alçaltmak ve şifaları bu zamanda Mehdiler Allah tarafından insanlığın kurtuluşu için atanan ilahi rehberler olarak aramızda bulunan onun cömert ilim hazinelerinden talep etmektir.
Hastalandığında o bana şifa verir. Kur'an-ı Kerim 26-80. Ünü bütün Suriye'ye yayılmıştı. Türlü hastalıklara yakalanmış bütün hastaları, acı çekenleri, cinleri, saralıları, felçlileri ona getirdiler. Hepsini iyileştirdi. Matta 4-24.